Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, herkese iyi hafta sonları. Günlerden pazar. Yarın zaten 15 Temmuz borsamız kapalı. 16'sından itibaren devam ediyor. Şimdi hisselerde tavan taban yapan hisselerin tavandaki ve tabandaki lot sayılarını göstereceğim sizlere. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Yüksek, en yüksekten. ATTP tavanda 289.097 lot var. Yapı Kredi Bankof alan tarafta, İş Tacirler satan tarafta. Mipas 119.90 fiyatında 95.466 lot var. Deniz Bankof alan tarafta, İş Garanti satan tarafta. Y Yapı 3.4 milyon tavanda bekleyen emir var. Bankof A1 alan tarafta, Ahlatçı Ziraat satan tarafta. SNKRN bunun da Senkron Siber Güvenlik tavanda bekleyen lot sayısı 44.26, tavanı 40, 44 20 43 40'da 20'de 500 lot var. 10 kademeye kadar da 140 bin lot var. Satış tarafında da 44.26'da 858 lot var. A1 Gedik alan tarafta, bizim tacirlerde satan tarafta. Emnis 27.286 lot var. 311.25 fiyatında. Info QNB alıyor. Gedik tacirlerde satan tarafta. Uşak 529.679 lot var. Bir ara tavanı bozmuştu. Tekrardan tavan yaptı. A1 Info alan tarafta. İş Ziraat'ta satan tarafta. Uşak'ta. Devam edelim. Yeşil 3.8 milyon var tavanda bekleyen. Alıcı tarafta Bankof A1 var. Satan tarafta da Gedik Garanti var. 4.52 fiyatında. Gübre fabrikaları 3.2 milyon tavanda emir var. Oyak Tacirler Yatırım Finans alan tarafta. İş Yapı Kredi'de satan tarafta. Gübre fabrikaları. Dirit 404.760 lot var. Alan taraf A1 Osmanlı, satan taraf Ziraat İş. Devam ediyoruz. Dirit. YGYO 13 milyon tavanda emir var. Alıcı tarafta A1 Gedik var. Satıcı tarafta da İş Garanti var. YYGO'da. İHGZT 8.2 milyon var tavanda bekleyen. Bankof Gedik alan tarafta. Halk Global'de satan tarafta. İhlas Gazetecilik. SKYLP arkadaşlar. Skyalp ne bu? SKYLP Finansal Teknolojiler ve Danışmanlık AŞ. Bu da %9.68, 18.900 alıcılı, 11.000'de satıcılı. Ak Halk alan tarafta, Bankof İş'te satan tarafta.
Onun dışında da şöyle aşağılara baktığımızda SAFKR 9.58 %9.53, 218 bin alıcılı, 69 bin satıcılı. Biraz daha aşağılarda YGGYO var. 134 bin alıcılı, 101 bin satıcılı. Tavan değil tabii ki bunlar. Uluse 43 bin alıcılı, 54 bin satıcılı, %9,5 yapmış durumda Uluse. Şöyle bir bakıyorum. Umpas %9 artıda 130 bin alıcılı, 39 bin satıcılı. Yiğit Akü 33 lira fiyatında %8.40 artıda kapattı. Diğerleri de %8 vesaire. Düşenlerde Katılım Evim var. 971.865 lot var tabanda. Satıcı tarafta Ünlü ve Info Global var. Global. Viking 13.336 alıcılı, 333.000 satıcılı. %9.94 yapmış durumda. PK'yi 8.6 milyon alıcılı, 13.3 milyon satıcılı. Bunun da satış tarafında Gedik, A1 Vakıf, Marbaş var. KS Tur 211 alıcılı, 786 lot satıcılı. Bunun da satış tarafında Akgedik Halk var. %7.36 eksi de kapatmış. Diğerleri de bu şekilde. Evet, tavan ve taban yapan hisselerin tavandaki ve tabandaki lotlarını gösterdik. Herkese iyi pazarlar. Görüşmek üzere dostlar.